Tevazu, mütevazi. Mesela mütevazilik alime mi yakışır, cahile mi? Mütevazilik alime yakışır, makam sahibine. Cömertlik fakire mi yakışır, zengine mi? Kime yakışır Semih? Cömertlik zengine yakışır. Ya, zengin olacak, cömert olacak. Peki fakire yakışmayan ne? Fakire yakışmayan? Fakire yakışmayan gurur. Gurur, gurur. Neden? Gurur, gurur fakire yakışmaz. Alime de yakışmaz. Alime hiç yakışmaz. Yöneticiye yakışmaz. Ne diyor bunlar ya? Bunlar kim oğlum? Bunlar kim lan? Onlara tevazu yakışır. İlim ehline tevazu yakışır. Tevazu. Fakire tevazu, fakire tevazu gerek yok. Fakir zaten bir şekilde tevazu sahibi. Fakire gurur yakışmaz. Gururu terk edecek. Ben öyle itibarlı bir insanım. Bakma sen bugün benim böyle olduğuma. Ya işte adam veriyor, al. Teşekkür et. Bir şey olmaz. Bu senden bir şey, asaletinden bir şey kaybettirmez ki sana. Fakire fakirliğini hissettirerek verenin zaten işi sıkıntılı. Kardeşim deyip yanaklarından öpüp lütfen kabul buyur diyerek verecek. Zekat veren biri, zekat alan birine çok teşekkür edecek. Allah razı olsun. Beni yükten kurtardın. He? Değil mi? Ya almazsa ne olacak? İstanbul'da fakir bulamadın, zekat verecek. Ne yapacaksın? En yakın ile gideceksin. Hangisi en yakın il? Semih? İyi, önce Kocaeli dedin, hayret. Sen bu tarafa gidiyorsun Trakya'ya, onun için dedim. Kocaeli en yakın il değil mi? Ya da Tekirdağ. En yakın ile gideceksin.
En yakın ile gideceksin. Yani o borcu bir an evvel elinden çıkaracaksın, kesenden çıkaracaksın. Zekat parasını zekat verecek birini bulamadın ya da zekat verecek kişi orada yok. Ya da memlekete gideceksin, orada vereceksin. Ayıracaksın kenara, yani kasanın kesenin içinde tutmayacaksın. Onu hesabından, kasandan ayıracaksın. Zekat böyle bir şey. İstifade etmek yok zekattan.